Her şey Ömer'in tarlasının etrafından gelen o kokuyla başladı. Şimdiye kadar böyle bir koku yoktu. O gece hepsini öldürdük.
Alemimizin kapısı açıldı.
مجهورا مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منهم أجمعين.
Sen yaptıklarımızı anlatıyorsundur bu ipnelere.
Kızım senin abin nerede? Senin abin benim ablamı öldürdü.
Öldürdüklerim onlar değildi.
Bana yardım et. Yardım et bana.
Cin salgını başladı.
Alemi cinden gelen cinlerin istilasıydı bu.